Tarçın yağı faydaları ve kürleri. Halk arasında tarçın olarak bilinen Cinnamomum verum, defnegiller familyasına ait olan bir bitkidir. Dünyada yüzden fazla tarçın türü bulunur. Ancak en çok yetiştirilen tarçın türleri Seylan tarçını ve Çin tarçınıdır. Güney Asya'nın bazı bölgelerine özgü olan bu bitki günümüzde Asya kıtasındaki birçok ülkede yetiştirilir. Yetiştirilen bitkilerse dünyanın her yerine tarçın yağı ya da baharat olarak gönderilir. Tarçın insanlık tarihinde uzun süredir var olan baharatlardan biridir. Eski Mısırlılar tarafından çok değerli kabul edilen tarçın baharatı, Çin ve Ayurvedik pratisyen hekimleri tarafından binlerce yıldır sağlık problemlerini iyileştirmek için kullanılır. Tarçın tıbbi açıdan faydalı ürünler ve ilaçlar üretmek için farklı şekillerde kullanılabilir. Bitki kurutularak baharat formda kullanılır ve bitkinin kabuğundansa tarçın yağı elde edilir. Tarçın yağı, tarçın baharatında bulunmayan özel bileşikleri içerir. Bu nedenle tıbbi açıdan faydalı ürünlerin yapımında sıklıkla tarçın yağı kullanılır. Tarçın genel olarak antioksidan, antiinflamatuar, antimikrobiyal, antidiyabetik ve antikanser özelliklere sahiptir. Ayrıca yüksek kolesterol, kalp hastalıkları ve nörolojik hastalıklarla savaşmaya yardımcı olur. Tarçın bitkisinin kabuğundan elde edilen tarçın yağının ana aktif bileşenleri sinamaldehit, öjenol ve linalool'dur. Bu üç bileşik yağın toplamda yüzde seksen iki nokta beşini oluşturur. Tarçın yağının içerdiği bileşikler yağın bitkinin hangi bölümlerinden yapıldığı ile ilişkilidir. Örneğin sinamaldehit bitkinin kabuğundan, öjenol yapraklardan ve kafur ise köklerden elde edilir. Tarçın kabuğu yağı ve tarçın yaprağı yağı olmak üzere iki temel tarçın yağı türü bulunur. Tarçın kabuğu yağı bitkinin dış kabuğundan elde edilirken tarçın yaprağı yağı ise bitkinin yapraklarından elde edilir. Tarçın kabuğu yağı parfüm benzeri bir kokuya ve koyu kahverengi bir görüntüye sahiptir. Tarçın yaprağı yağının ise misk, baharat karışımı bir kokusu ve açık sarı renkte bir görüntüsü vardır. Her ikisi de sağlığa oldukça faydalıdır. Ancak tarçın kabuğu yağı, tarçın yaprağı yağına nazaran daha etkilidir. Bu nedenle tarçın kabuğu yağı daha pahalıdır. Tarçın yağı faydaları. Kalp sağlığını iyileştirir. Tarçın yağı kalp sağlığını arttırmaya yardımcı olur. iki bin on dört yılında yapılan bir araştırma, tarçın yağı tüketiminin kalp performansının artmasına yardımcı olduğunu göstermiştir. Ayrıca tarçın yağının toplam kolesterol ve kötü kolesterolü düşürürken iyi kolesterolü yükselttiği de bilinmektedir. Libidoyu arttırır. Ayurveda tıbbında tarçın bazı durumlarda cinsel işlev bozukluklarını tedavi etmek için kullanılır. iki bin on üç yılında yayınlanan araştırmalarda iktidarsızlık için doğal bir tedavi yöntemi olarak tarçın yağı kullanımının işe yaradığı gösterilmiştir. Yaşa bağlı cinsel işlev bozuklukları olan kişilerde tarçın yağının hem cinsel motivasyonu hem de ereksiyonu etkili bir şekilde artırarak cinsel işlevi iyileştirdiği gözlemlenmiştir.
Kan şekerini dengelemeye yardımcı olur. Tarçın yağının insülin salınımı üzerinde olumlu etkileri bulunur. Bu nedenle kan şekerini sabit tutmaya yardımcı olarak kronik yorgunluk, huysuzluk, şekerli yiyecekler tüketme isteği ve aşırı yemek yeme gibi durumları engeller. Kan şekeri düzeyini sabit tutmaya yardımcı olmak için yemeklerde saf tarçın yağı kullanılabilir. Ancak tarçın yağının fazla tüketilmesi sonucu kan şekerinde anormal bir düşüş yaşanabilir. Bu nedenle tarçın yağı tüketilirken dikkatli olunmalıdır. Cilt, saç ve dudakların sağlıklı ve güzel görünmesini sağlar. Tarçın yağı antiinflamatuar özellikleriyle ciltte oluşan kızarıklık ve akne gibi çeşitli cilt problemlerinde sıklıkla kullanılır. Ayrıca saç sağlığını arttırmak ve saç uzamasını hızlandırmak için tarçın yağı kullanımı önerilir. Saç sağlığını desteklemek için birkaç damla tarçın yağı ile badem yağı karıştırılarak saç diplerine uygulanmalıdır. Dudaklara uygulanan tarçın yağı ise dudak bölgesindeki kan dolaşımını artırarak dudaklara doğal ve dolgun bir görünüm kazandırır. İki damla tarçın yağı ile bir yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı karıştırılır ve dudak bölgesine eşit miktarda sürülür. Bu sayede dudaklara dolgun bir görünüm kazandırılır. Kilo vermeye yardımcı olur. Yağ yakıcı bir gıda olarak bilinen tarçın, kan şekerini dengeleme ve şekersiz gıdaları tatlandırma özelliği sayesinde kişinin tatlı yeme isteğini bastırır. Dengesiz kan şekeri, aşırı yemeye, enerji düşüklüğüne ve kilo alımına yol açabilir. Ancak meyve, çay, yulaf, unlu mamuller ve detoks içeceklerine tarçın yağı eklenirse glikozun kana salınma hızı yavaşlayacak ve kan şekerini dengede tutmaya yardımcı olacaktır. Ülser oluşumunu engellemeye yardımcı olur. Helicobacter pylori adı verilen bir bakteri türünün ülserlere neden olduğu bilinmektedir. Yapılan deneysel bir araştırmada H. pylori ile enfekte olmuş on beş kişi dört hafta boyunca günde iki kez kırk miligramlık tarçın yağı tüketmişlerdir. dört hafta sonunda kullanılan tarçın yağının H. pylori bakteri kolonizasyonunu önemli ölçüde azalttığı görülmüştür. Boğaz ağrısının giderilmesine yardımcı olur. Antiinflamatuar, antimikrobiyal, antioksidan ve immünomodülatör özellikleri olan tarçın yağı boğaz ağrısının giderilmesinde oldukça etkilidir. Boğaz ağrısını hafifletmek ve bağışıklık sistemini güçlendirmek için sabahları sıcak limon suyu, bal ve tarçın yağı karıştırılıp tüketilebilir. Doğal oda parfümü olarak kullanılır. Tarçın yağı, portakal yağı, limon yağı ve karanfil yağı gibi yağlar bir difüzörde kullanılarak ya da bir sprey şişesi içinde karıştırılarak doğal oda parfümleri hazırlanabilir. Belirtilen yağlar odaların güzel kokmasını sağlarken aynı zamanda havanın temizlenmesine ve ortamda bulunan kişilerin rahatlamasına yardımcı olur. Mantar enfeksiyonlarıyla savaşır. Tarçın yağı Candida albicans gibi çeşitli mantar türlerine karşı antifungal ve antimikrobiyal etkiler göstermektedir. Tırnak mantarını doğal yöntemlerle tedavi etmek için birkaç damla tarçın yağı ve zeytinyağı karıştırılıp mantar olan bölgelere uygulanmalıdır.
Tarçın yağı faydaları ve kürleri. Sindirim sorunları ve mide spazmı için tarçın yağı. iki çay kaşığı taşıyıcı yağ içerisine iki damla tarçın yağı eklenir. Spazmları, hazımsızlığı ve mide bulantısını yatıştırmak için midenin üzerine masaj yaparak uygulanır. İltihaplı boğaz ağrısı tedavisi ve bağışıklığı güçlendirmek için tarçın yağı. Bir bardak sıcak su içerisine yarım limon sıkılır. Bir çay kaşığı bal ve bir damla tarçın yağı eklenir ve iyice karıştırılır. Yağ yüzeye çıkmadan hızlı bir şekilde içilir. Her sabah tekrarlanmalıdır. Candida albicans tedavisi için tarçın yağı kürü. Bir çay kaşığı zeytinyağı veya Hindistan cevizi yağı içerisine bir damla tarçın yağı eklenir ve iyice karıştırılır. Hazırlanan karışımla sorunlu bölgelere nazikçe masaj yaparak uygulanır. Afrodizyak etki için tarçın yağı. Bir çay kaşığı taşıyıcı yağ içerisine bir damla tarçın yağı eklenir ve iyice karıştırılır. Hazırlanan karışım kulak arkalarına ve bileklere sürülür. Akne ve leke tedavisi için tarçın yağı kürü. Bir çay kaşığı jojoba veya Hindistan cevizi yağı içerisine bir damla tarçın yağı eklenir ve iyice karıştırılır. Her gece yatmadan önce temiz cilde nazikçe masaj yaparak uygulanır. Yüksek antimikrobiyal etkileriyle ciltteki akne ve lekelere karşı oldukça etkilidir. Sinek ve böcekleri uzak tutmak için tarçın yağı kürü. iki çay kaşığı taşıyıcı yağ içerisine iki damla tarçın yağı eklenir. Hazırlanan karışım sinek ve böcekleri uzak tutmak için cildin açıkta olan bölgelerine uygulanır. İstenildiği zaman karışım giysilere de sürülebilir. Not: Uygulanan kür çocukların kullanımı için uygun değildir. Saçtaki bitleri öldürmek için tarçın yağı kürü. otuz litre su ve otuz litre doğal elma sirkesi karıştırılır ve içerisine dört damla tarçın yağı eklenir. Saçlar yıkandıktan sonra hazırlanan karışımla saçlar durulanır. Gözlere kesinlikle temas etmemelidir. Not: Uygulamayı yapmadan önce hazırlanan karışımı bileğinizin iç kısmına sürüp bir iki saat bekletin. Vücudun herhangi bir alerjik reaksiyon göstermediğinden emin olduktan sonra uygulama yapabilirsiniz. on yaşın altındaki çocuklar için kullanıma uygun değildir. Konsantrasyon ve odaklanma için tarçın yağı kürü. iki damla tarçın yağı, iki damla biberiye yağı ve beş damla limon yağı karıştırılır. Hazırlanan karışım gözler kapatılarak derin derin solunur. Adet sancısını hafifletmek ve kasların gevşemesini sağlamak için tarçın yağı. iki çay kaşığı taşıyıcı yağ içerisine iki damla tarçın yağı eklenir ve iyice karıştırılır. Adet sancılarının azaltılması için karın ve alt karın bölgesine hafifçe masaj yapılır. Kas ağrılarını azaltmak ve kasılan kasları gevşetmek için istenilen bölgeye sürülür ve masaj yapılır. İstenildiği takdirde hazırlanan karışım solunabilir. Diğer uygulama yöntemi. Adet sancısını azaltmak için adet başlangıcından yedi gün önce günde on dakika hazırlanan karışımla karın bölgesine masaj yapılır. Şiddetli kanamanın eşlik ettiği ağrılı regl döngüsünün hafifletilmesine yardımcı olur. üç damla tarçın yağı, üç damla karanfil yağı, iki damla lavanta yağı ve iki damla gül yağı karıştırılır. bir çay kaşığı badem yağı içerisine hazırlanan karışımdan üç beş damla eklenir ve karıştırılır. İhtiyaç olduğu anlarda kullanılır. Tarçın yağı ile antibakteriyel dezenfektan.
Antibakteriyel dezenfektanlarda yaygın olarak kullanılan kimyasal bileşik triklosandan kaçınılmalıdır. Bu kimyasallar yerine tarçın yağı ile yapılan doğal dezenfektanlar kullanılmalıdır. iki damla tarçın yağı, üç damla limon yağı, dört damla okaliptüs yağı ve dört damla biberiye yağı karıştırılır. Bir çay kaşığı taşıyıcı yağ içerisine hazırlanan karışımdan üç beş damla eklenir ve ihtiyaç olduğu anlarda kullanılır.
Özel sağlıkbilgileri ve en iyi beslenme programları için w w w nokta ilaçsızyaşıyoruz nokta com sitemizi ziyaret edebilir, bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz.